Eşinin ya da sevgilisinin telefonunu izinsiz karıştıranlar, bu haber sizin için. Dedektiflik yaparken karşı tarafa yakalanabilirsiniz. Yakalandığınız takdirde bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilirsiniz. Peki kimler telefon kurcalamayı seviyor? Telefonda ne arıyor? Sokağa sorduk.
Sevgilinizin telefonunu kurcalıyor musun?
Şüphelenirsem kurcalarım.
Kurcaladığım da olur ama.
Peki sen kurcalıyor musun?
Kurcalıyorum da şüphelendiğimden değil yani.
Kurcalamıyorum da hani şifreleri falan var zaten, biz öyle şey yapmıyoruz. Hesaplarımız da var birbirimizde.
İstediğimde giriyorum onun hesabına.
Siz siz olun, eşinizin telefonunu karıştırmayın çünkü hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Güvensizlik belirtisi ama yani çoğu ilişkide de var. O yüzden çok normalleşmiş bir şey.
Eşinin, sevgilisinin telefonunu karıştıranlar aman dikkat. Çünkü bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilirsiniz.
E, izni olmadan onun telefonunu karıştırmak, aslında özel verilerine ulaşmak K V K K gereği de e, uygun değildir.
Taraflardan biri eşine ya da sevgilisine güvenmiyorsa ya da içinde küçücük de bir kuşku varsa hemen böyle göz ucuyla da olsa telefon ekranına bakıyor.
Kurcalarım ya.
Sen kurcalar.
Ben kurcalamam şahsen.
Gizli saklı hani.
Hayır.
O benim şifremi biliyor, ben onun şifresini biliyorum.
Hatta bazen uyumasını fırsat bilip hemen telefonu alıp kurcalamaya başlıyoruz. Bu durum fark edildiği zaman mahkemeye gittiğinde vay halimize bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilirsiniz.
Özel hayatın gizliliğini ihlal suçu ve mahremiyetini de ihlal etmiş olmamız sebebiyle burada her iki durumda da, her iki suç tipinde de ayrı ayrı ceza almanız söz konusu.
Şüphe duyacak hiçbir şey yok diyor.
Daha çok şüphelenirim. <laughs>
Öyle deyince kesin bir şey mi karıştırıyordur?
Evet.
Sakladığın bir şey yok mu?
Hayır, sakladığım bir şey olmadığını bilsin diye zaten.
Ben de güveniyorum arkadaşa yani.
Arkadaş oldu.
Tabii öyle oldu.
Bir insanın bakışlarından da anlarsınız, onu konuşmasından da anlarsınız. Telefondan anlayacaksanız bu işlere hiç girmeyin yani, gerek yok.
Eşinize, sevgilinize güvenin, aman siz siz olun. Telefonunu, özel eşyalarını karıştırmayın.